Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün ben ilk kahramanımı açacağım. Tabii ilk kahramanımı açmak için birkaç oyun oynamam lazım. Bugün hep beraber oynayacağız. Bunun için imza destemi almak istedim. Bence çok eğlenceli olacak. Hadi hemen başlayalım. Bol şans diyelim. Ben bugün bayağı heyecanlıyım arkadaşlar. İlk kahramanım ya. Merak ettim acaba hangisi gelecek. Umarım güzel bir tanesi gelir. Koçbaşı gönderelim. Şimdi o büyülü okçuya ne yapabiliriz? Mezar taşı atalım bari. Hayır iskeletler, sola gitmeyin. Neyse tamam, hallettik galiba. Eyvah eyvah. Hayır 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 hayır. Hayır vurma. Ah hayır. Bir kere vurdu. Ama biz de kuleyi aldık. Of, şimdi iksirimiz kalmadı. Ne yapacağız? Çok kötü oldu ya. Kuleyi verdik. Neyse en azından biz de kuleyi aldık. Biraz kötü oynadık ama yine de sıkıntı yok. Bence yeneceğiz bu maçı. Zaten yenmesek de şey veriyor, taç veriyor. Bir şey atar diye oklar hazır. Tamam, bir şey atmadı. Şimdi <clears throat> yine çarpma atabilir. Büyücümüzü gösterelim. Oraya yarasalar. Tamam, gidiyor. Gidiyor. Tamam. Hallettik Pekka'yı. 3 taç çekelim bence ya. O zaman daha çok taç veriyor ya. Eyvah, benim mezar taşım nerede? Heh. Burada. Tamam, çok iyi. Eyvah. Kuleyi verdik. Mini Pekka. Mini Pekka dayanmayacak. Hemen mezar taşı. Tamam.
Tamam, yine koçbaşı. Ya benim şeyim nerede? Mezar taşım. Oh, hallettik. Tamam. Eyvah, çok fena geliyor. Yes. Ama bizimkiler durmadı. Hemen kuleyi aldı. İyi oyundu diyelim. Oo, 10 taç verdi. Tamam. Şimdi ikinci maçta devam edelim. Son maç umarım güzel taş verir. Bol şans diyelim. Mızraklılarla başlayalım. Oo, adam iksir golemi oynuyormuş. Sıkıntı yok. Onu çok kolay savunuruz. Tamam. Ama savunduk. Bayağı da iksir geldi. Hemen koçbaşı atalım. Mini Pekka'da atalım. O kadar çok iksir verdi ki. İlk başta iksir golemi atılır mı öyle ya? Cezalandırdık adamı. Çok iyi cezalandırdık. Yarasalar ona yeter. Oklarla kuleyi alalım. Bu maç bayağı taç kazanacağız. Adam böyle oynamaya devam ederse. Deste dönsün diye mızraklı goblin atalım. Bak. Yine çok iksir kazanacağız. Adam ne yapıyor ya? Mega şövalyesi de varmış. Neyse, savunabiliriz ya. Çok iksirimiz var. Adam aşırı fazla iksir verdi. Hadi vur, vur kuleye. Süper. Oraya oklar gider. Oklar atalım. Bence yine şey atacak. İksir golemi. Hazırlanıyor bak. Mini Pekka. Atağa çıkmasını engelleyelim. Derken iksir golemi. Ya kardeşim. Biz saldırıyoruz. Sen neden iksir golemi atıyorsun? Tamam, oraya azıcık daha vurmamız lazım. Hadi vur. Oo, ana kule aktivasyonu geldi. Bilerek yapmadım ana kule aktivasyonu.
Arkadaşlar bir sıkıntı olmuş önceki maçın kaydında. 6 taç kazandık. 3 taç çeksek bile adama. O yüzden bu son maç şimdi. Yoksa kahramanı açamayacağız. Tamam. Koçbaşı atalım. İksirimiz bol. Mızraklı goblin. Adam ilginç oynuyor. Anlamadım. Mini Pekka. Şimdi onun arkasına büyücü çok iyi gider. Bakalım ne yapacak. Tamam. Mini Pekka'nın canı çok değildi, o yüzden kuleye vuramadı. Ama sıkıntı yok. Kar topu. O kuleye vurmasın yarasalar. Şimdi deste dönmedi ki daha. Desteği döndürmek lazım. Ha. Mini Pekka arkasına büyücü. Bu taktik savunmada da çok iyi. Süper. Yaramazı patlattı. Baksanıza büyücü 6 iksiri silip süpürdü. Bir de kuleye vurdu. Koçbaşı soldan. Bir şey atar diye oklar. Ya da yine aynısını yapacak. Yapmadı. Tam barbarların ikisi de vuruyor kuleye. Tamam. Aldık galiba kuleyi. Almamışız. Tamam, oklar. Desteği döndürelim. Mini Pekka. Arkasına büyücü. Eyvah, büyücü zehirin içinde kaldı. Adam şey oynuyormuş. Mezarlık oynuyormuş. Eyvah. Tamam. Kötü olmadı. Atlattık. Kuleyi alalım artık. Hadi. Hadi Mini Pekka vur. Tamam, büyücü vuracak, bitireceğiz. Oo, Mini Pekka vurdu. Tamam, çok iyi. Bu maçı da kazandık. Mezar taşı atıyorum ya.
Oklar. Tamam, temizledik. Bakalım kaç taç verecek. Aslında önemli değil. İki taç verse bile olur. Tamam. İyi oyuncu diyelim ve hemen kahramanımı açalım. Tamam arkadaşlar, gerçekten olmuş. Şimdi son kahraman parçamı alıyorum. Aldım. Şimdi artık bir tane kahraman çağırabiliriz. Basıyorum. Umarım şövalye gibi güzel bir şey gelir. Ağır çekimde şu an. Hadi güzel bir şey gelsin. Yaşasın, şövalye geldi. Şövalye çok iyi. Yes be, şövalyeyi bekliyordum. Çok işe yarayacak şimdi çünkü çoğu destemde şövalye var. Ay, çok mutlu oldum. Şimdi burada şövalye olabilir. İksir golemi destemde şövalye artık kahraman olabilir. Süper. 2.6'da şövalye yok. Bunda da şövalye yok. Yok şövalye. Tamam, bunda artık kahraman olmuş fırın destemizde. Logbait'te de kahraman olmuş. XY destesinde de kahraman olmuş. Süper ya. Kahraman şövalye çıktı. Tam istediğim kahraman. Tamam arkadaşlar. Başka bir gün süper videolarla yine karşınızda olacağım. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Sonraki videolarımda artık kahraman şövalye ile oynayacağım. Umarım beğenmişsinizdir. Hadi hoşça kalın o zaman. Bay bay.